Değerli arkadaşlar merhabalar. Şimdi daha önceki bir tanıtımımızda e, şagi halılardan bahsetmiştik. Neredeyse yani bu ürünü almayın kardeşime getirmiştik lafı. Şimdi tam aksi noktaya geleceğiz. Ee, sizlerin çok beğeneceğiniz tarz değil bunlar. Ama aldığınız günü düşünmeyin. Sonraki kullanışlı halini hayal edin. Bir ay, üç ay, beş ay, bir yıl sonraki halini düşünün. Değerli arkadaşlar, izlemiş olduğunuz ürün bukle dokumadır arkadaşlar. Bukle halıdır. Ee, aslında evler için, iş yerleri için ideale yakın üründür. Tabii ofisler için kara halıyı tavsiye ediyoruz ama evler için idealdir. İdeal olmasının iki sebebi var arkadaşlar. Birincisi e, hijyen edilebilir bir ürün, süpürülebilir, temizlenebilir bir ürün. İkinci en önemli özelliği fiyatı değerli arkadaşlar. Bugün için fiyat telaffuz ediyorum, aklınızda kalmasın. Bugün on dokuz yirmi Ocak iki bin yirmi dört, bir hafta sonra bu fiyat değişir. Bugün yüz yetmiş beş liradan müşterilerimize satabiliyoruz bu ürünleri. Ee, ama çok rentable, kullanışlı, e, iyi bir malzemedir arkadaşlar. Fiyatlar aynı. Şöyle bakın, point dediğimiz tarz biraz daha kalın gibidir. Şöyle desenlileri var değerli arkadaşlar. Bunlar yedi milim ürünlerdir. Keçe tabanlıdır arkadaşlar. Isı izolasyonu olur bu malzemelerde. Yani soğuk olmaz. Isı izolasyonu olur evlerde. Temizliği kolaydır. Üzerine düşen kiri pası kolay alırsınız. Ee, hemen tık diye makineyle çektiğinizde yerden makinenin içine aktarabilirsiniz arkadaşlar. Şagi halının aksine bu ürün son derece kullanışlı, iyi bir üründür arkadaşlar. Desenlilere de bakın. Bu uzun desenliler biraz şey gibi ama şunlar çok şık olabilir evlerinizde. Nokta nokta. Bakın şu kahverengi özellikle gri ve kahverengini tercih edebilirsiniz. Duvardan duvara çok lezzetli bir görüntü olur. Tek parça halinde. Mobilyanıza uyum sağlar bu. Genelde kahverengiler o konuda sıkıntısızdır arkadaşlar. Açık renk mobilyası olanlar içindeki beyazlarla uyumu yakalayıp an koyu renkle. Eviniz karanlıksa şu renklere geçin. Aydınlıksa bu renkleri kullanabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Çok sevimli bir görüntü. Duvarınız, duvar kağıdınız vesaire de varsa veya bir hat varsa duvarda iyi bir konsept ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Benim buradaki favori rengim e, çok eski bir deneyimdir bu. Kahverengi arkadaşlar her zaman çok satılır. Kahverengi ve kırmızı, tabii burada kırmızı yok, kahverengi. Yani her renge adapte olur. Temizliği göstermez ki pası çok fazla.
Dolayısıyla da buklet tarzı dokuma, dört metre genişlik, duvardan duvara halı arkadaşlar. İyi üründür, kullanışlıdır, fiyatı çok ekonomiktir. İhtiyaç sahibi dostlarımıza tavsiye edebileceğimiz ürün gruplarından birisidir arkadaşlar. Umarım bir iki arkadaşımıza faydamız dokunur. Ne alacağına karar verirken işini kolaylaştırmış oluruz. Bu da bizim için huzurdur, mutluluktur. Sevgiyle, saygıyla, sağlıkla kalın değerli dostlar. Beğenen arkadaşımız, dostumuz, kardeşimiz olursa bir tık atabilir, abone olabilir. Bize minik bir faydası dokunur. Biz de doğru bildiklerimizi sizlere aktarmaya devam ederiz. Bu videolar ticari değildir. Bilgi amaçlı, işinizi kolaylaştırma amaçlı videolardır arkadaşlar. Bunları yapmaya devam edeceğiz. Sağlıklı günler diliyoruz.